Merhaba. otuzuncu levele geldiğinizde oyun size bir e, uzmanlık alanı, alanı öneriyor. Yukarıdaki şu butonu görmüşsünüzdür. otuzuncu levele geldiğinizde bu buton, buton burada çıkıyor ve buna tıkladığınızda da bu sayfa açılıyor. Size iki tane uzmanlık alanı öneriyor. Bunlardan bir tanesi Mechanical Master, diğeri ise Be a Battle Elite. Biri savaşla alakalı e, size bazı e, özellikler kazandıran, gelişimler yapmanızı sağlayan bir e, bina veriyor. Bu ise, yani Mechanical Master ise adanızı gelişmeye gelişmesini sağlayacak daha çok ekonomik ya da ihtiyaçlarınıza yönelik e, gelişmeler yapmanızı sağlayacak bir ada sağ, e, bina sağlıyor size. Bunlardan hangisini seçeceğiniz tamamen sizin oyun stratejinizle alakalı. E, bunların tamamını araştırmaların sonunda neler verdiğini görmedik henüz ama mesela şu şunu seçerseniz, Mechanical Master seçerseniz bunun gibi Gold Mining Facility ya da işte e, Barn ya da e, Oil Refining Facility kurarak hiç içinde askeriniz bulunmasa bile, hiçbir marş harcamasanız bile bunları kurduktan sonra e, tahıl, petrol ya da altın e, şey yapmanızı, toplamanızı sağlayacak bir özellik, bir bina açıyor size. Tabii bunun için araştırmalarını tamamlamış olmanız lazım. E, Battle Elite'de ise en önemli özelliklerden bir tanesi Super Amass. Yani normalde on enerji harcayıp beş kişiyle birlikte bir saldırıya gidebiliyorsunuz ama Battle Elite sayesinde yirmi enerji karşılığı bir e, saldırı başlatabilir, rally başlatabiliyorsunuz ve buna çok daha fazla, beşten daha fazla kişi katılabiliyor. Bunun dışında görmediğimiz özelliklerden bazıları mesela şu, bunda e, yine toplama hızını e, arttırıyor. Bunda e, saldırdığınız zaman aldığınız e, tahıl ya da işte altın gibi şeyleri arttıran bir özellik var. Ya da e, training speed'iniz, yani üretim hızınızı arttıran özellikler var. Bu tarz e, avantajlar sağlayan bir e, bina size sağlayacak olan bir tercih yapmanız gerekiyor bundan. Ben Mechanical Master'ı tercih edeceğim. Bunu tercih ettikten sonra size bir bina yapmanız için e, imkan veriyor. Tabii oyun yeniden başladığı için şu an gösteremem size. O binayı kurduktan sonra e, alt şey buğday ve petrol karşılığı ve bazı parçalar karşılığında size e, bazı araştırmalar yapmanız için imkan tanıyor bina içerisinde. Hemen kuralım o binayı.
Hazır video çekerken. Bakın, Mechanical College diye bir bina verdi bana. Buna tıkladığınız zaman mesela ilk başta şu araştırmayı iki yüz elli K e, tahıl elli K petrol karşılığında beş dakikada yapmaya başlıyor. Ama ilerleyen aşamalarda sizden bazı başka parçalar da istemeye başlıyor. Şu an onu göstermiyor. Ben size göstereyim hangi parçalardan istediğini. E, bu parçaları da ya buradan Legion Star, Store'dan alabiliyorsunuz. Bakın mesela şu Mechanical Master için istenen parçalardan bir tanesi. Battle Elite için de bunu istiyor. Böyle bir yönteminiz var. Bir de e, bir etkinlikte size bir kutu veriyor. Bu kutulardan alırsanız eğer o kutudan bundan ya da bundan almayı tercih etme hakkı sunuyor. Bu şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Bu, bunu şu Legion Store'daki harcamış olduğunuz şu birimi e, şuradaki şuraya tıkladığınızda gelecek olan e, Reward, Reward Quest kısmındaki şu etkinliklerden topluyorsunuz. Bu etkinlikleri yaptıkça e, size buradaki bu Legion e, parçacığından veriyor. Ve siz de bunları e, oradaki store'da harcayabiliyorsunuz. Bu store'dan dediğim gibi o parçaları da alıp araştırmalarınızı tamamlayabilirsiniz. E, bu şekilde tercihinizi yapıp ona göre ilerlemeyi seçebilirsiniz. Bu arada e, bunu aldıktan sonra bir, bir yerde size e, bunu değiştirme imkanı da sunuyor. Ama ben şu an denemedim. Şurada bakın bir e, sanki dönüşüm işareti var. Buradan bir elit, Battle Elite seçerseniz öyle tahmin ediyorum ki Battle Elite'e geçiyor. Ama e, bence ilerlemeleriniz, hatta belki harcamış olduğunuz e, parçacıklar, e, petrol ya da tahıl bir miktar e, azalır diye düşünüyorum. Tabii bunu hiç denemediğim için sizi yanıltmak istemeyeyim ama böyle de bir imkan sunmuş oyun size. Teşekkür ederim.